Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden közde biber. Şöyle domates salçası arkadaşlar. Salça kaynatıyorum. Salçayı kaynatırken de köy yerinde olmazsa olmazı biber közleme, mısır közleme, patlıcan közleme illaki olur. Bizim de bugün nasibimizde biber közlemesi var. Patlıcan yok arkadaşlar. Patlıcan olsaydı patlıcan da güzel olurdu ama maalesef yok. Patates de güzel olur. Mısır. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben uzun zamandır video çekmiyorum, çekemiyorum arkadaşlar. Tarla, bağ, bahçe işleri köy yerinde malum. Kış geliyor artık. Sık sık videolar çekeceğim. Aranızda olacağım inşallah. Bütün yeni gelen arkadaşlar hepiniz de ayrı ayrı sefalar geldiniz. Hoş geldiniz sayfama. İyi ki de geldiniz. Başımızın üstünde ayrı ayrı yeriniz var arkadaşlar. Bir tane short videomuz 1 milyon 400 milyon izlendi. Darısı normal videolarımıza da olsun inşallah. Bütün videolar keşke o kadar izlense. Evet arkadaşlar, şöyle salçamı da bir göstereyim size. Hem de böyle bir kısacık video olsun. Bizi özleyenlere. Biberle domates karışık yaptım arkadaşlar. Ben alışık değilim biberle domates karışığa. Yemeklerde biraz bana tadı değişik gibi geldi. Şöyle hemen biraz da dedim sade domates salçası yapayım. Biraz ondan biraz ondan alışırım en azından. Evet, o da daha henüz koyulaşmadı. Akşam oldu, sabahtan beri kaynıyor. Bir taraftan da biberlerimi közlüyorum. Bunları da dondurucuya atacağım arkadaşlar. Kışlık. Birazını yeriz. Birazını dondurucuya atarız. Bizlerde durumlar böyle arkadaşlar. Allah'a şükür iyiyiz. En son İsmail ameliyat olmuştu. O da iyileşti. Kış geliyor. Kış hazırlıkları. Odunlar, kömürler, salçalar. Böyle işte. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kimler bizleri nerelerden izliyor bu ara? Allah'a bin şükür çok abonemiz geldi arkadaşlar. 2000'lerdeydik. 6000'lere doğru yaklaştık. Neredeyse 6000 olduk. Allah'a şükür, herkesten Allah razı olsun. İzleyen, izlemeyen. Yeni yeni videolarda önümüzdeki aydan itibaren geleceğiz inşallah. Güzel güzel içeriklerle.
Bu videom böyle olsun arkadaşlar. Bunları çevirmem lazım. Tavuklarımı koymam lazım. Bakın şurada şöyle de tavuklarım var. Etlik civcivlerden aldık gene. 40 tane. Onları büyütmeye çalışıyoruz. Tarlaya git, bahçeye git. Eve gel, koştur koştur. Vallahi YouTube açıp da girmeye zaman bile yok arkadaşlar. Zaten videomuzda, YouTube kanalımızda reklamlara kapandı. Kasım'da tekrar açılacakmış. Tekrarlayan içerikler yüzünden diyor. Hangi içerikler tekrarlıyor onu da bilmiyorum. Doğru düzgün bakmadım bile. Kontrol edip Kasım'da tekrar başvurun diyor. Bakalım neyse ne değilse birkaç gün sonra işler azaldı artık. Bir kontrol edip tekrar reklamların açılması için başvuruda bulunacağım kanala. O zaman da uzun uzun güzel güzel köy videoları atmaya çalışacağım size. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Allah razı olsun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.